Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ev turu yapıyorum. Tabletimin şarjı 9 arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapıp dizi part 1 atacağım. Yeni dizi part 1 atacağım arkadaşlar. O zaman hemen hızlı bir şekilde. Burası küçük çocukların odası. Balkonu bu şekilde arkadaşlar. Bu çiçeğin bir sırrı var. Bu çiçeğin sırrını atarım. Burası bu şekilde çocukların odası. Evet arkadaşlar. Burası annelerin odası. Bu şekilde. Bir dakika. Böyle. Burası banyo arkadaşlar. Burası da şu ablamın odası. Hemen hızlıca karakterleri tanıtacağım. Anne Sena. Hayır anne. Evet anne Sena. Baba Mert. Bu küçük kız Eda. Küçük kız Ela. Bu arkadaşlar Gamze. Bu da Ali arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi aşağı kata inelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada bir dakika. Şey göstermedim. Burası bu şekilde. Bu şekilde bunları kenara hızlı bir şekilde alayım. Evet burası bu şekilde. Kızın odası. Bir dakika. Burası bu şekilde arkadaşlar. Kızın odası. Şimdi hızlı bir şekilde alt kata inelim arkadaşlar. Çünkü tabletimin şarjı aşırı az arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Burası bu şekilde. Giriş bölümü. Arkadaşlar böyle çiçeklerle ilgili şeyler var. Burada böyle süpürgeler var arkadaşlar. Bu şekilde. Burada elektronik bir tane süpürge var arkadaşlar. Burası mutfak. Bu şekilde. Burası balkon gibi bir yer işte. Burası oturma odası ve yine aynı çiçek var. Burası bu küçük kısım. Burası da bahçe arkadaşlar. Bu şekilde bir ev arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.